Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle çok kolay ve ayakta çok güzel duran bir patik modeli göstermek istiyorum. Şöyle tekini ördüm, diğer tekini sizlerle paylaşacağım. Böyle küçük görünüyor arkadaşlar ama 38 numara giyenler uygun oluyor. 37-38'e kadar uygun bu patik ölçüsü. 35, 36, 37, 38. 38'e kadar oluyor. Böyle küçük durduğuna bakmayın. Ayağa giyince uzuyor. Lastik örgüsü olduğu için örgüsü gayet gayet basit. Şöyle patik ipi kullanıyorum. Normal kalınlıkta. Ve şiş olarak 2 tane şiş, 2 numara şiş kullanıyorum. Hemen şöyle başlıyorum şimdi. Patiğimizi uzun şekilde örüp daha sonra ikiye katlayıp birleştiriyoruz şu arkadan. Buraya kadar 20 sıra olarak önce örüyoruz. Daha sonra eksiltme yapıp buraya kadar tekrar örüp bu kısmını böyle biraz daha geniş olarak yaptım. Şimdi 28 ilmekle başlayalım arkadaşlar. Siz ayak ölçünüze göre bunu ayarlayabilirsiniz böyle. Daha büyük isterseniz eğer daha fazla ilmekle başlayınız. Ben 28 ilmekle başlıyorum. 28 ilmek var şişte. Şimdi örgümüze başlayalım. 2 ters örelim arkadaşlar. 2 düz öreceğiz. 2 ilmek ters ördüm. 2 ilmek de düz olarak öreceğim. Lastik örgüsü örüyoruz. 2 düz, 2 ters, 2 düz. Bu şekil sıramızı tamamlayacağız. Bu örgü böyle. Tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. 20 sıra boyunca bu şekil. Daha sonra eksiltme yapacağız. Yine örmeye devam edeceğiz. 8 ilmeğimizi eksilteceğiz ve kalan 20 ilmeğimizle örmeye devam edeceğiz. Diğer tarafa varınca orada yine arttırma yapacağız.
Ondan sonra 28 ilmeğimize yine ulaşacağız. Şimdi dediğim gibi iki ters iki düz olarak önce sıramızı tamamlayalım. Şöyle sıramın sonuna geldim. Diğer tarafa dönüyorum. Bu tarafta yine tersleri ters örüyorum böyle. Düzleri de düz örüyorum. Böyle 3-4 sıra örünce zaten şeklini verecek patiğimiz. Örgümüz belli olmaya başlayacak. Bakın. Düz olan ilmekler şurada. Şu ikisi düz. Şu ikisi ters. Diğer tarafta böyle. Devam edelim arkadaşlar. 20 sıra demiştim. Nasıl saydım? Şöyle saydım. Şu ters olan ilmeklerimizden saydım. Buradan böyle tek tek 1, 2, 3 bu şekil 20 sıra buraya kadar ördüm. Arttırmadan, eksiltmeden düz şekilde 20 sıramı ördüm. Buradan sayabilirsiniz. 20 sıra ördüm. Daha sonra eksiltme kısmını sizlere göstereceğim. Oraya kadar örmeye devam edelim. Evet, şöyle 20 sıramı ördüm. Şimdi eksiltelim arkadaşlar. 28 ilmeğimizi 20 ilmek kalana kadar 8 ilmeğimizi eksiltelim. Nasıl eksiltme yapacağız? Her iki tarafta da, iki tarafı da aynı. Böyle her iki tarafta da, hem bu tarafta hem diğer tarafta, başında ve sonunda eksiltmeyi yapacağız. Şimdi bu başta şu iki ilmeğimi eksiltiyorum. İki ilmeğimi birden bir ilmek yapıyorum böyle. Yani bir tane ilmek eksiltmiş oldum. Sıra geldi düz ilmeklere. Şimdi başında eksilttim bir tane ilmek ve sonunda da eksilteceğim. Oraya kadar örelim.
Şimdi düz geldi. Sıra düz ilmeklerimize geldiği için düz olarak bitirelim. 2 ilmeğimizi yine bir yapalım. Bir tane ilmeğimizi bitirmiş oluyoruz. Yani bu sırada arkadaşlar 2 tane ilmeğimizi bitirdik. Başta bir ilmek ve sonunda bir ilmek. 2 ilmeğimizi bitirdik. Eksilttik 2 tane ilmeğimizi. Diğer tarafa dönelim. Yine bu başta şöyle bakın. Düz olan sıramıza geldik. Şu iki ilmeğimi düz olarak bir yapıyorum. Bir tane eksiltmiş olduk yine. Şöyle. Sıramızın sonuna gelelim. Orada da bir tane eksiltelim. Her sırada ikişer ilmek eksiltmiş oluyoruz. Başta bir tane ve sonunda bir tane. Her iki tarafta da. Buraya gelelim. Sıramın sonuna geldim. Bu ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın iki ilmek kaldı. İkisini birden toplayarak bir ilmeğimi yine eksilttim. Diğer tarafa dönüyorum. Yine eksiltmeye devam ediyoruz. Sırası nasıl geliyorsa arkadaşlar, bu düz şimdi. Bu iki ilmeğimizi bir yapalım. Şöyle eksiltelim. Ters ilmeklerimizi ters, düzleri düz. Sıramızın sonunda yine şu ikisini ters olarak bitireceğiz. Eksilteceğiz yine. Şimdi 22 ilmek kaldı. Şu iki ilmeğimizi de bitirerek 20 tane ilmeğimizle örmeye devam edeceğiz. Bu tarafa döndüğümüzde son eksiltmemizi yapalım. Ters olarak bitiriyorum bir tane ilmeğimi. 2 ilmek ters, 2 düz. Artık sıramızı tamamlayacağız böyle. Burada da son işlemi, son ilmeğimizi eksiltelim.
Düz olarak eksiltme yapıyorum. Evet. Böylece 8 tane ilmeğimizi eksiltmiş olduk. Kalan 20 tane ilmeğimizi aynı şekil örmeye devam edelim. Eksiltmeden düz şekilde 64 sıra olarak örelim. Dediğim gibi sıra olarak ben buradan sayıyorum. Şu ters olan ilmeklerimi sayıyorum. Sıraları şöyle. 1, 2, 3, 4 bu şekil. 64 sıra örelim. Bu eksiltmeden sonra bakın buradan sayacağız. 64 sıra örünce diğer tarafa gelelim. Orada yine sizlere arttırmayı göstereceğim. Burada eksiltme yaptık. Diğer tarafta arttırma yapacağız. Eksilttiğimiz gibi arttırmamızı yapacağız. 28 ilmeğimize ulaşacağız tekrar. Devam edelim. Bu 20 ilmeğimizi 64 sıra olarak örelim. Evet, 64 sıra olarak ördüm arkadaşlar. Şöyle şu şişimin uzunluğu kadar böyle. Şimdi yine 28 ilmeğimize ulaşalım. Eksiltme yapmıştık. Şimdi arttırarak böyle 20 sıramızı örerek bitireceğiz. Arttırmayı nasıl yapıyoruz? Önce şurada bir tane ilmeğimi örüyorum ve arada bir tane ilmek arttırıyorum. Yine ters ilmeğimi örüyorum ve devam ediyorum. Sıramın sonunda yine eksiltme, arttırma yapacağım. Pardon, eksiltme dedim. Yine arttırma yapacağım burada. Bir ilmek kala arttıracağım. Başında bir ilmek ördükten sonra bir tane arttırdım. Sıramın sonunda da bir ilmek kala burada bir tane ilmek arttıracağım. Başta ve sonunda arttırma yapıyorum. Yani bir sıramızda, bu sıramızda iki tane ilmek arttırmış olacağım. Diğer tarafa döndüğümüzde tekrar arttırma yapacağım. Her iki tarafta arttıracağım. Eksiltme yaptığımız gibi. Da arttıracağım. Eksiltme yaptığımız gibi.
Sıramı tamamladım. 2 ilmek arttırmış oldum. Diğer tarafa dönüyorum. Yine şöyle bir tane ilmeğimi ördüm. Bir tane arttırıyorum. Şimdi bu iki ilmeğimizi ters örüyorum. Düzleri düz. Sıramın sonunda yine bir ilmek kala arttıracağım. Buraya kadar nasıl denk geliyorsa o şekilde örelim arkadaşlar. Bakın iki ilmeğim ters. Bu iki ilmeğimi de düz öreceğim. Bir tane arttıracağım. Son ilmeğimi de ters olarak öreceğim. Yine diğer tarafa dönüyorum. Bir ilmek örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Bu şekil 28 ilmeğe ulaşalım arkadaşlar. Hep aynı şekilde arttıralım. Sırasıyla bir tane örüyorum, bir tane arttırıyorum. Daha sonra bakın nasıl denk geliyor. Tersleri ters olarak, düzleri düz olarak örelim. 28 ilmeğe ulaştıktan sonra 20 sıra olarak buradaki gibi örerek bitirelim. Şimdi 20 sıramı ördüm, bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle iki ilmeğimi bir yaparak daha sonra bu ilmeğimi bu şişime geçiriyorum. Tekrar yanında bir ilmek alıp böyle tek tek ilmeklerimi bitiriyorum sonuna kadar. Şimdi gelelim birleştirme kısmına. Bakın buradan başladım. Şöyle eksilttim. Daha sonra dümdüz ördüm. Buraya gelince arttırdım ve tekrar düz olarak ördüm. Bitirdim. İpimi kesmeden birleştirmeye geçiyorum.
Şöyle katlıyorum arkadaşlar. Önce arkasını, daha sonra alt kısmı olarak tığ yardımıyla bitireceğim. Burasını, üst kısmını böyle açık bırakacağız. Her ilmeğe batıyorum. Karşı karşıya olarak böyle birden çıkartarak bitireceğim. Bu şekil buraya kadar gelelim. Bu şekil buraya kadar gelelim. Arka kısmını birleştirdim. Alt kısmına geçiyorum hemen. Şu aralara batıyorum bakın. Şu aralara batarak önce buna, daha sonra diğerine, ikisinin arasından ipimi geçirip böyle bitiriyorum. Bu şekil buraya kadar gelelim. Bitirdim arkadaşlar. Buradan başladım böyle. Buradan bitirdim. Çeviriyorum. Yani arkadan başlamış oldum. Buradan alt kısmından bitirdim. Topuk kısmı şöyle ön tarafını çevirdiğimizde bu şekil. Bu ipimizi içe doğru alalım. Burası ön kısmı şimdi.
Şimdi son işlemi yapalım arkadaşlar. Zincir çekiyorum ve kenar oyasını dolanacağım. Buradan başlıyorum zincir çekmeye. İpimi bağlıyorum buraya. 12 tane zincir çekelim. Ve bu tarafa böyle birleştirelim. Şimdi kenar oyasına devam edelim buraya kadar. 5 tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Zincirimin dibine. Birden çıkartarak birleştiriyorum. Arada 5 tane bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ara bırakıyorum bakın. Şu aradaki sıraları sayıyorum. 5 tane sıra bırakıyorum. 6.ya batarak böyle birleştiriyorum. Yine 5 tane zincir çekiyorum. Zincirimin dibine batıp birleştiriyorum. Tekrar sayıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 6.ya batıyorum. Birleştiriyorum. Toplu dursun diye böyle arada 5 tane atlatıyoruz. Devam edelim. Buraya kadar aynı bu şekil yapalım arkadaşlar. Evet, kenar oyasını da tamamladım arkadaşlar. Burada zincir çekmiştik ya 12 tane. Şu 12 tane zincirimizin içine batalım. Böyle sıkı iğne örelim böyle. Sık iğne. Her zincire birer defa batıyorum. Böylece patiğimizi tamamlamış oluyoruz. Bu benim tahminimdi arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz patiğimi. Ayakta güzel duruyor. Yapacak olanlara kolay gelsin. Çok kolay. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Acemiler için çok uygun bu patik.
Evet. Bu videonun sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip paylaşırsanız, bana destek olursanız mutlu olurum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.